Arkadaşlar merhaba, ismim Bilal. Çok uzun zamandır bu oyunu oynuyorum ve çok uzun zamandır da bu oyunu iyi oynayabilmek için yani gerekli her şeyi yaptım. Zamanla aşırı derecede kafama takıp saatler boyunca replay izlediğim günler de oldu. Bunun sonucunda bunun sonucunda çok çok iyi bir oyuncu olmasam da kendi çapımda bir şeyler yapabildiğimi düşünüyorum. World of Tanks işte dayanışma platformunu ben severekten takip ediyorum. İşte orada yazılan şeyleri gün içerisinde çalışırken bile farklılık olsun diye takip ediyorum. Orada bazı abilerimizin, saygıdeğer abilerimizin oyunu çok farklı bir şekilde anladıklarını, çok yanlış bir şekilde oynadıklarını, bunları gerek yoruma yazdığımda beni kötü olarak anlasalar da belirttim. Beni de hep yanlış anladılar. Ben de bu sefer farklı bir yol denemek istedim. Burada hiç kimseyi ifşa etme niyetim değil. Burası zaten herkese açık bir platform. Herkes istediği zaman katılabilir ve herkes her şeyi istediği zaman görebilir. Bu tamamen ifşa amaçlı değil. Tamamen herkese en azından benim bildiğim kadar yardımcı olmak istiyorum. Lütfen kusura bakmasınlar. Bu da bir analiz olacak. Bunun gibi farklı bir video kafamda dönen şeyler de var. Ne yazık ki bunu hiç kimsenin yapmasına gerek olmadan da foruma yazabiliyorduk. Forumda oyunu çok iyi bilen abilerimiz, kardeşlerimiz bize geri dönüş yapıyorlardı. Ben bu şekilde oyunu öğrendim bu arada. Ee, maalesef ve maalesef Türkiye'de Discord kapalı. İnsanlarımız araştırmayı sevmiyorlar. Ben de onlara bir şey diyemiyorum çünkü hem yaşları büyük hem de işte çok fazla çalışıyorlar mesaiye. Bu oyunu da sadece zaman geçirmek amacıyla oynadıkları için en azından ve en azından on dakikalık bir video izleseler bile birçok şeyin neyi yanlış yaptığını görmüş olurlar. Öyle diye tahmin ediyorum. Mesela ee, konuya girmezden önce arkadaşlar, işte ben burada takip ettiğim forumlar var. Mesela WoT Labs'a kadar kapatmışlar. Konuşmamdan dolayı lütfen kusura bakmayın. Hem heyecanlıyım hem de ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Ee, dediğim gibi şu an burada hepinizle beraber yavaş yavaş alta inip insanların neyi şikayet ettiğini, ne kadar haklılık payı olduğunu, benim de hatam olduğu zaman yorumlara yazarsanız düzeltebilirim. Şimdiden teşekkür ederim. Bu sayfa her oyuncu için çok önemli. Kesinlikle burada haber yayınlıyorlar. Çok önemli bilgileri yayınlıyorlar. Burayı takip etmeniz sizin için fayda var arkadaşlar. Şöyle bir alta inmek istiyorum. Yani burayı okumak istemiyorum şu an. Büyük ihtimalle bilgileri soracaktır abimiz. Geçiyorum burayı. Demek istediğim şey arkadaşlar tam olarak buydu. Fazla zaman kaybetmeden on altı saat önce paylaşılmış bir görselimiz var. Abimiz şöyle kısadan okuyunca resme bakacağım ben direkt yazıyı okumadan önce. E, resimde neyin yanlış olduğunu görmek daha iyi olacak çünkü en azından hepimiz için. Altta kayıt çubuğu olduğu için ben abinin donanımlarını görmüyorum. Muhtemelen erzak takmamış olabilir, bir şey diyemiyorum. Bakalım arkadaşlar. Abi iki tane Art'ın olduğu bir maçta sen S-Kong Süper Ağır olarak oynamışsın. Güzel abi. Ama sen neden burada oynuyorsun şu an mesela? Benim aklımda olan bu. Yani bu E yüz ve mouse burada oynaması çok büyük bir problem. Muhtemelen ve muhtemelen karşıda birilerine hasar attırmak için böyle şeyler yapıyorlar. Ve bunlar da emin olun ki öyle bir şey varsa ban yiyorlar. E, karşıda görevi olan varsa, atıyorum mark kasan varsa bu şekilde yapıp kör atıyorlar arkadaşlar buraya. Ya biz bunları gördük defalarca. Ben her gördüğümde bunları reportluyorum bu arada. Siz de öyle yapın. Ama aynı keze Eskong mesela. Abi sen burada ne yapıyorsun? Yani burada olma amacın ne mesela? İki tane artı var abi. Tamam bak iki tane artı var. Aynı keza aynı keza. İki artı seni burada sürekli vuracak bu bir. İki, senin orada Crown Wagon var mesela doğru pozisyonda. Senin o adama destek vermen gerekiyor. En kötü maçta bile yani o pozisyonda üç buçuk dört K hasar çıkartabilirsin Eskong ile. Eskong ile. En kötü giden maçta bile kendini kurtarabilirsin. Yani hiçbir zaman sıfır çekmek dört K hasardan ne bileyim yani dört K hasar mı sıfır çekmek mi? Yani bunun hesabını sen yap. En azından dört K hasar attığın zaman o kadar da sinirlenmiyorsun. Yani bir şeyler için savaştığını anlıyorsun abi. Yani senin burada olman ve buradaki yüzler kadar hata abi bu arada. Onu baştan söylüyorum. Ee, geçiyorum bunu. İkinci resme gelelim abi. Yine bakalım. Yanlış bir şey söylemekten önce. Muhtemelen bu tek cap. Evet. Tek cap haritası. Yanlış olarak görmüyorsam orada kapalı ama. Abi oradaki E yüz muhtemelen takım arkadaşı var. Bakalım. Evet, takım arkadaşları var. Muhtemelen ve muhtemelen beraber oynadıkları için o adam da bot olduğu için orada oynuyor. Ona yapabilecek hiçbir şey yok. Hani o da I S yedinin orada oynayabilir miydi? Oynayabilirdi. Ama oradaki pozisyon da yani çok yanlış. Muhtemelen sol taraftaki Grille ile F V'ye güvenip orada oynamaya çalışıyor ama bu sefer de kalenin içerisinden açı verip I S yediden yiyecek her türlü. Ondan bir kaçışı yok. Aynı keza mesela sağ bomboş abi. Bak sağ bomboş. Sen ne yapabilirdin? Ben sen yerinde olsaydım mesela. Eskong'la burada değil de abi. Hemen iki yüz altmış sekize beşin olduğu yerde şu bir hattında. Orada oynayabilirdin. Yani orada sana çok güzel ekmek çıkabilirdi. Maçın sonuna doğru ise şu anki Fox yüz elli beşin yanına geçmen senin için çok daha iyi olabilirdi. Yanlış anlama abi. Yanlış anlama lütfen. Bu tamamen senin için söylüyorum.
Yani tabii ki burada diğer oyuncuların hatası kadar senin de hatan var. Onu demeye çalışıyorum sadece. Bak, arkadaşlarımız yorum yapmış. Müsaadenizle onunla bir okumak istiyorum. Bak, adam tam olarak benim dediğimi demiş. Yemin ediyorum bak. Eskon kalınca en kötü ama en kötü takımla en az üç K hasar atarsın diyor. Bak bu benim dediğim şey arkadaşlar. Bu abi doğru söylemiş. Bak aynı şekilde ikinci fotoda da op tank olarak sen işini yapmamışsın. Yine aynı doğru tepki. Hüseyin kardeşim, sevdiğim bir kardeşimdir. Bazen atışırız ama sevdiğim bir kardeşimdir. Hücum modunda en arkada ne işin var? Uçurum artısında mouse'ların yaptığını sen Redşire'da yapıyorsun. Aynı yorum. Benim dediğim de yorum aynı tamamen. Bu farklı bir görüş işte arkadaşlar. Haritaya bakıyorum kim nerede diye. Uçuruma da baktım. Mouse'la yüz yukarı çıkmış. Dur şunların resmini çekeyim dedim. Diğer haritada da baktım, yakışıklı kardeşimiz bekliyor. Zaten maçlar kısa sürdüğü için iki üç dakikada bitiyor bizde. Şimdi ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim abi. Diyelim ki full canlısın. iki bin üç yüz canın var. Maç bitti. Üzerine on tane adam geliyor. Senin üç dakika içerisinden max atacağın üç atış abi. Karşı takım salak değilse üç atış. Bilemedin dört atış. Full canını vermen orada sadece dört atışa bedel olacak sana. Belki de delemeyeceksin çoğunu. Bilemiyorum. R N G'ye bağlı. Peki bunun yerine gidip olaya katılmış olsan çatır çatır hasarını çıkarmış olacaktın orada abi. Saygılar sevgilerle. Evet. Şimdi burada veteran Hüseyin arkadaşımız, sevdiğim bir arkadaşım dediğim gibi güzel bir şey yazmış. Ee, tankların istatistiğiyle doğru. Ben de buna bir yorum yapmıştım. Daha çok erken diye. O da işte hani tankın güzel olduğunu savunuyor. Evet, tank gerçekten çok güzel bu arada. İnanılmaz güzel. İyi oyuncunun elinde her türlü çok fazlasıyla iyi iş yapıp çok yüksek hasarlara çıkabilecek olan bir tank. Kesinlikle ve kesinlikle öyle. Yani bunu da geçiyorum. Arkadaşımız tankın gelmesini sormuş. Ucuz olursa seviniriz demiş. Teşekkürler. Bunu geçiyorum. Bünyamin kardeşimin eline sağlık. Bu oyunu neden oynamamak lazım? Evet. Bunu izlesek mi izlemesek mi bilmiyorum. İzleyelim ya. Sesi, sesi kapatacağım. Birazcık da ileri alacağım arkadaşlar. Abim gidiyor. elli emimiz var. Azığımız yok yine. Sıkıntı yok. Bu azıkla bizim alıp veremediğimiz ne bilmiyorum. Yanlış mı yapıyor acaba bilmiyorum. Bir bakalım. İzleyeceğim ben de. Şu an çok merak ettim. Ama bana göre şu an karşı takımda iyi bir Behçet ne bileyim yani herhangi bir met olmuş olsa şu an üç atış yemesi gerekiyordu.
Çok özür diliyorum sesim geliyorsa eğer, kahvenin sesi. Gidiyoruz. Spot yedi abimiz. Farkındalık güzel. Güzel bir atış. Bravo. M kırk sekizden bir kör atış geldi. Ya da spot yedi, ben görmedim. Evet, bakıyoruz. Muhtemelen olayın burada başlaması gerekiyor. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden hızlı hızlı atlıyorum ama kusura bakmayın lütfen. Böyle şeylerin devamını isterseniz yapabilirim. Replay incelemesi yapabilirim. Yani iyi, ol-, iyi oynadığınız maçların değil, kötü oynadığınız maçların incelemesini yapabilirim. Yani iyi oynadığınız maçlar oyun size veriyor arkadaşlar. Gerçekten oyun size o şeyleri, fırsatları veriyor ama kötü oynadığınız maçların replaylerini izlediğiniz zaman o size daha fazla bir farkındalık katacaktır. Emin olabilirsiniz buna. İzleyelim. İzleyelim. Evet. Abi neden atış nişangah kapanmadan mermi sıkıyorsun? Ve neden sürekli hareketlisin mesela? Mermi sıktın, hareket ettin, atıyorum. O an yanlarında sağında solunda bir tanesi olmuş olsa bile seni spotlaması çok daha muhtemel. Çünkü hem atış yaptın hem hareket ettin. Kamuflaj yerlerin yerde. Onunla geçiyorum. Nişangahın tam kapanmadan sıkması beni birazcık düşündürdü. Acaba bende mi sıkıntı var? Ping'de mi var? Bilmiyorum. Bir bakalım. İlerletiyorum buraları. Evet. Evet, gördünüz değil mi arkadaşlar? Yine nişangah tam kapanmadan. Bir de abi de sanki sunucu nişangahı mı açık bilmiyorum. Bakıyoruz, ilerliyoruz. Bakın gördünüz mü? Nişangah yine kapanmadı. En büyük sıkıntı bu. Mürettebatları da muhtemelen problem vardır diye düşünüyorum. Aynı keza donanım sıkıntısı olmuş olabilir. Ama en büyük sıkıntı nişangahın tam kapanmamış olması. Ee, E L topu çok güzeldir arkadaşlar. Bir Leopard değildir. Hani, e, bu tür tanklarda M kırk sekiz Patton, M altmış mesela bu. Bu tür tanklarda özellikle L M gibi, yüz yirmi bir B gibi nişangahın, nişangahın özel donanımımız, özel böyle işte mürettebat yeteneklerinizde sağlam değilse nişangahın tam kapanmasını beklemeniz her zaman çok daha doğru ve isabetli olacaktır. Teşekkürler. Bakalım Hüseyin kardeşim izlediğim atışlar neredeyse hepsi nişan kapanmadan atıyor. Aynı arkadaşım da benim dediğim gibi söylemiş. Teşekkür ederim bu arada. Evet, bakalım.
Oyunda hile serbest, bir anti hile programı bile yok. R N G diye bir şey çıkarmışlar. Ve sekiz ortalaması ratingi senden yüksek adam senden her zaman bir adım önde. dört yüz vuran top karşıya dört yüz can olan üç yüz doksan dokuz vuruyor. Adam seni çekiyorsa bu oyun kesinlikle oyunu seçiyor. Abi bu konuda tamamen haklılık payım var. İnanılmaz derece haksız olduğum noktalar da var. Onu belirteceğim abi birazdan. Kesinlikle ve kesinlikle birazdan belirteceğim. Bir bakalım. Burayı da geçiyorum. Evet, evet, evet. Bununla geçiyoruz. Bakalım, bakalım. Güzel kardeşim, istatistikler güzel. Baktım ama. Buna da baktım. Yani burayı da geçiyorum. Yani buraları geçtik. Buraları da geçtik. Evet, genel olarak tam maçlarımız böyle. Heh, evet, yine aynı abimiz bu arada. Ben usta bir oyuncu değilim. Az çok anlarım. otuz üç bin maç yapmışım. yüzde kırk yedi kuruş sekiz ile oynarım. Totalde on yedi bin maç kaybetmişim. Ben bu oyuna beş kuruş para yatırmam. Sadece çok hesaplı olur diye öyle. Benim oynadığım maçlar çoğu böyledir. Hı. Yani genel olarak abimiz yine R N G'den oyunun adam kayırmasından bahsetmiş gördüğüm kadarıyla. Bir bakalım resme. Abimizde K P Z var. Ya bu tankı pek oynamadığım için bilgim yok ama bir Alman tankı olaraktan yapabileceklerini farkındayım. Ee, şimdi altmış T P gördüğüm kadarıyla max level'e gelmiş arkadaşlar. Bak oyunda her zaman bunu yapın abi. Max level'e gelmiş. Muhtemelen adamda bir mark işareti bile yok. Durduğu pozisyon offside. Muhtemelen yani bu düşündüğüm şey oyunda bot var arkadaşlar. Ne yazık ki. Ben de çok gördüğüm oyunda bot var. İsterseniz buna V G'nin kendi botu deyin. İsterseniz de işte Metin ikideki farm botları gibi diye düşünün. Var abi. Ben geçenlerde yüz yetmiş sekiz bin savaş atan altmış T P gördüm bu arada. Hani hiçbir insanın yüz yetmiş sekiz bin atabilecek bir zaman olduğunu hayatım boyunca inanamam yani. Düşünemem böyle bir ihtimali. Evet, şimdi bakın iki tane Türk arkadaşımız var. Ben oyuna başladığım zaman böyle yapıyorum. Biri Type altmış bir oynuyor, biri S T R V oynuyor. S T R V doğru yerde, Type altmış biri göremiyorum şu an. O da tepede. Bak mesela abi. Sen durduğun pozisyon, yine durduğun pozisyon. Maçın şu anki haline göre doğru. Bak maçın şu anki haline göre doğru. Ama sen burada yine söylüyorum max üç atış atacaksın. Max üç atış yapacaksın. Senin burada ne yapman gerekiyor? Yine söylüyorum. Burada Type altmış bir kardeşim Türk yazabilirsin. Beraber bu hatta basabilirsiniz. Bu hatta almanız belki sizin için belki üç atış değil de beş atış attırabilir size.
Ben öyle söylüyorum. Hani bu altmış T P kötü oynuyor. Progetto kırk altmış beş kötü oynuyor. Grill kötü oynuyor diye. Sen maçı salmayacaksın abi. O an kendini kurtarmaya çalışacaksın. Bir bakalım, yorumları ben çok merak ettim. Evet, diğer cevapları bir görelim. İşte böyle dengesiz bir oyun. Kazanma oranına göre atıyor. Takımı bazen yüzde altmış mavi oyuncu atıyor. Önceden oyunu her şey oyunculara bağlı sanıyordum. Oysa ki alakası yok. Skorun nasıl biteceği bile belli. Maçlarda en kızdığım şey dengesiz atması. Geç abi bunu. Şu an şöyle bir örnek vereceğim arkadaşlar. Eskiden ve eskiden forum vardı, forum. Forumda insanlar hesap sıfırlanmanın neden gerekli olduğunu, iyi bir oyuncu olmak için başladığınız oyuna belirli bir savaştan sonra oyunu, haritaları, mekaniği öğrendikten sonra yeni bir hesap neden açılması gerektiğini savunuyor abilerimiz vardı. Bunlar hep o zamanlar Tafçi klanında, o zamanlar sağlam oyunculardı bunlar. Biz o zamanlar akıl erdiremiyorduk neden böyle diyorlar diye. Bu benim altıncı yedinci hesabım belki. Bildiğim tek bir şey varsa arkadaşlar, şöyle bir şey durum var. Bakın mesela yine bu da kapanmış forumdan dolayı. Bunlar olsaydı bugün birçok oyuncu daha doğru bilgilere daha hızlı bir şekilde ulaşabilirdi. Bakın arkadaşlar, biz bu oyunu bunlardan öğrendik. Bak Sirfoş bu adam oyunu bıraktı. Bırakalı da beş yıl falan oldu. Bu adam gold mermiye karşı bir adamdı. Hani gold mermi siz nasıl denilir bu adamdan görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle görürsünüz. Mesela ondan sonra üç yıl önce farklı bir oyunlarda oynamış bırakmış. Velhasıl kelam gelelim. Forum kapalı arkadaşlar. Forum